Sevgili oyun severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili zula severler, 30 Kasım'da ranklar sıfırlanacaktı. Ancak ve lakin 2 gün sonra rankları sıfırlama kararı aldı oyun ve ödüllerimizi şu anda verdi. Ne demiş Zula? Geçtiğimiz sezonda göstermiş olduğun başarıdan dolayı seni tebrik ederiz. Başarıların sonucunda kazandığın ödülleri çantanda bulabilirsin. Yeni sezonda başarılar. Eyvallah yeğenim. Sınırsız korku eldiven kasası vermiş. İlk ödül açmadık. 5000 materyal vermiş ve aynı mesajı atmış. Ve takma at değiştirici vermiş. Yine aynı mesajı atmış. İstatistik sıfırlama vermiş. Aynı mesajı atmış. 5 tane nar garantili deste. En sevdiğim deste ya. Yine aynı mesajı atmış bu arada. Yani burada kral desteği çok aradım ya. Hani kral oyun ya bu şimdi. Kral desteği aradım ama nar destesi bulmuş. Hani bereketli gelsin kış sezonu diye.
Aynen aynen.
Nar garantili deste vermiş. Ulan Zula, ulan Zula.
Çok değişiksiniz.
12 tane de korku kasası gelmiş. Teşekkürler. Eyvallah. Bu kasaların açılımlarını yapacağız. Bu neymiş? 2021 yeni dönem sezonu spreyi süresiz vermiş bu arada. Zula süresiz sprey vermiş bana.
Yok amına.
Rekabet 2021 yeni dönem. Vay be. Evet chat. Bugün bir video daha gelecek. Şu kasaların açılımlarını yapacağım. Benim rankım, yani şu anda dinlediğinizde artık şok mu olursunuz? Başına gelenler var mı bilmiyorum. Benim rankım 2 kere sıfırlandı. Yani 2 kere ustaya düştü. Onun videosunu atacağım. O videoyu izlerseniz anlayacaksınız ne olduğunu ne bittiğini. Ben şimdi bu videoyu bölmek istemiyorum. Sezon sonu ödüllerini açıyorum neticede. Sınırsız korku eldiven kasasından başlayacağım. Alonso Vargas'a çıktı. Yunus Şanlı'ya çıktı. Bu arada videoyu bölüyorum. Şu an farkındayım. Belki unuttuysanız diye söylüyorum. Güzel bir destek bekliyorum bu videoda sizlerden. Şöyle bir videoya hala like atmadıysan şöyle videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Biz açılımımıza devam edelim. Açtık. Cumali Koçovali. Geç. Eşref Dayı. Geç. El Patron. Bize ne çıktı şimdi Zeynep Yılmaz'la? Elena'ya.
Bok da çıkabilir.
Korku kasasını açalım hemen seri bir şekilde. 100.000 Zula parası. Bereket versin. 20.000 Zula parası. 10.000 Zula parası. 350 materyal. 20.000 XP. 25.000 Zula parası. 20.000 XP. 250.000 Zula parası. Güzel. 10.000 XP. 350 materyal. 10.000 XP ve 10.000 Zula parası çıktı. Şu materyalleri de açalım.
Bunları da açtık. Nar garantili deste ya bir tanem ya. Nar bereketli gelsin diye nar garantili deste koymuşlar. Açalım bakalım ne çıkacakmış. Oy oy oy, kıyamam M6 elvericiye nar desen gelmiş. Oyunun netasına. Ne güzel de bir desenmiş bu. Nar desen oy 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 M468'e çıktı. Oy oy. Yetmedi, ikinciyi verdi M6 LVRC. Bu arada yani hani bereket diye iki tane vereyim diye bereketini gör diyor Zula. Devam edelim. AWP verdi, inanılmaz. Çok güzel. Silah verdi, silahlar da çok güzel. Oy, AWP bereketli geldi, ikinciyi de verdi. Spreyimizi takmayacağım. Şurada. Gerek yok. Güzel ZP kazandık bu arada. Şöyle geçelim. Rekabet kış sezonu mu? Zula sen benimle ya dalga geçiyorsun ya da bilincini yitirmişsin. Benim 350 küsür tane jetonum nerede Zula?
Konuşma lan.
Bende 350 tane vardı çünkü, iyi hatırlıyorum.
Ne diyor bu?
Yani çöp mü oldu? Bir 100 tane biriktirip oradan çeytak alacaktım. Arkadaş bu oyun niye böyle yapıyor? İlerleyeceğini sürekli bir şeyleri yanlış yapıyor ya. 350 tane biriktirdiğim jeton çöp oldu şu anda. Hakkımı helal etmiyorum. Yani normalde bitirdikten sonra buraya koy. Hani rekabet kış sezonu diyorsun ya. Geçen sezondan kalan jetonları buraya koy. Hemen bunu kaybetmene gerek yoktu. Şurada dursaydı. Tamam, ben onu hani belli bir saat koysaydın. Genelde oraya yazdığın saatler de hiç uyumlu olmuyor Zula. Yani bir ay yazıyorsun, 2 ayda biten oldu. Ben bir kere hatta katanayı öyle aldım. Bitecek diye aldım. Bu sefer bitmez dedim. Hani Zula akıllılık yapar dedim. Şuraya koyar dedim. Belli bir saat verir dedim. Ama yok. 350 tane jetonum, rekabet jetonum çöp olmuş. Ben hakkımı helal etmiyorum. Bu videomuz da böyleydi. Videom hoşunuza gittiyse ve kanalımda ilginizi çektiyse daha çok bu tarz içerikler istiyorsanız şöyle bir videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoyu mutlaka ve mutlaka izleyin derim. Yani Zula'nın yaptığı bu hatalar nasıl düzelecek bilmiyorum. İzleyince anlayacaksınız. O yüzden bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.